أبغي إلهي جنة
Bismillahirrahmanirrahim. Allah Subhanahu ve Teala Furkan suresi otuz birinci ayeti kerimesinde şöyle buyurmaktadır. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ وَكَفَى بِرَبِّكَ هَادِيًا وَنَصِيرًا. Resulüm, biz işte böyle her peygamber için günahkarlardan, suçlulardan bir düşman yarattık. Yol gösterici ve yardım edici olarak Rabbin yeter. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, Allah bir sünnetullah'tan, Allah'ın geçerli kabul görmüş bir yasasından haber veriyor. Daha önce nice peygamberlere kendi kavminin günahkarlarını, suçlularını, müşriklerini ve kafirlerini, düzenlerinin bozulmasından korkan şımarıklarını onlara düşman kıldık, düşman yarattık demektedir. Ayet her peygamberin şahsına, davetine, risaletine düşmanlık edip ona karşı mücadele eden, yeri geldiğinde savaşan mücrimlerden, suçlulardan bahsetmektedir. Peygamberler tevhide, imana, adalete, marufa çağırınca düzenlerinin elinden gitmesinden korkanlarla atalarına batılda bağlı olan şımarık elit, zengin zümre toplulukları peygamberlere karşı çıkmıştır. İşte onlar Allah'ın kitabının okunmasına, yaşanmasına, anlatılmasına her dönem karşı çıkmışlar ve Allah'ın peygamberlerinin davetlerinin önünü kesmeye çalışmışlardır. Ayetin sonunda kardeşlerim ve kefa bi rabbike hadiyen ve nasiran buyurulmaktadır. Yani bil ki ey Resulüm, senin Rabbin sana içinde bulunduğun zor süreçte yol gösterici, rehber olucu, yardım edici, zafere taşıyıcı olarak yeter. Hiç üzülme. Sen sana yüklenen davetini hakkıyla yerine getirdikçe düşmanlarının tuzağını, oyununu ve saptırmasını başarısız kılmaya kadirdir.
إلهي جنة فيها هنائي.